yedi Haziran iki bin on beş tarihinde yapılacak milletvekili genel seçiminde seçim başlangıcı on Mart iki bin on beş Salı günü olmuştur. Bu çerçevede egemenlik kayıtsız şartsız milletindir düsturu ve demokratik hukuk devleti olmanın gereği olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın on beş Mayıs iki bin on beş tarihinde Kırıkkale'de yeni yapılan Nur Camii'nin açılışı ve Cumhuriyet Meydanı'nda yapacağı mitingin seçim sonrasına ertelenmesini talep ediyorum. Bu talebimin gerçekleşmemesi halinde aynı ortak değerleri taşıyan ve mensubu bulunmak, onur ve mutluluk taşıdığımız Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit vatandaşları olarak demokratik bir seçim süreci yaşanmayacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımız, devletimizin baş yöneticisi ve anayasamız uyarınca tarafsız olması gereken yüce bir makamdadır. Yeni yapılan Nur Camimizde Kırıkkale halkı olarak hepimizin yardımlarıyla ortaya çıkarılmış ortak bir abide hazinemizdir. Bu nedenlerle Sayın Cumhurbaşkanımız ile Nur Camimizin Kırıkkale halkını ve seçmenimizi derinden karar alma ve oy verme sürecinde etkileyen iki milli unsurdur. yirmi birinci yüzyılda yaşayan Türk vatandaşları olarak yüce milletimiz üzerindeki her türlü algı yönetimi, psikolojik harekat, dezenformasyon etkileme yönlendirme sanatının idrakindeyiz. Seçim öncesi on beş Mayıs iki bin on beş günü yapılacak bu program tarafsız ve adil bir seçim sürecine gölge düşürecek ve yasalarımıza aykırı bir durum ortaya çıkaracaktır. Bu karar ve uygulamalarda Kırıkkale'deki seçmenin gündeminde konuşulur olması ve algı yönetimiyle güçlüden yana olma psikoloğu oluşturarak seçmenleri etkileyeceği de bilimsel bir gerçekliktir. Bu da adil bir seçime ve kanunlarımıza aykırıdır. Tüm bu gerek, tüm bu gerekçelerle isteğimin acilen kabulü için gereğini bilgilerinizi arz ederim. Yüce Türk Milleti adına karar veren Yüce Kurul Başkanlığımıza saygılarımı sunarım.
E, bu konuda dilekçenizi nereye verdiniz Ayşegül Hanım?
Yüksek Seçim Kurulu'na.
E, ne dediler size oradan?
E, dilekçem hani olumlu karşılandı. Acil toplanacaklarını söylediler.
Söylediler orada.
Evet.
Tamam.